Erfelek Tatlıca şelalelerinden neden daha fazla insan bahsetmiyor? Bugün size Sinop'un bu gizli cennetinin neden mutlaka görülmesi gereken bir yer olduğunu göstereceğim. Yemyeşil bir vadi düşünün, yirmi sekiz şelale birbiri ardına mükemmel bir uyum içinde akıyor. Tahta yollar, kuş cıvıltıları, temiz orman havası. Adım attığınız anda kendinizi tamamen doğanın içinde buluyorsunuz. Her şelale bir öncekinden daha güzel. Bazılarına tırmanıyorsunuz, bazılarının yanından geçiyorsunuz. Her biri küçük bir macera. Suyun sesi, doğanın kalp atışı gibi geliyor. Bir an durun, nefes alın, hissedin, sadece olun. Telefonunuzu bir kenara bırakın ve dinleyin. Doğa konuşuyor. Erfelek Şelaleleri sadece gezilecek bir yer değil, ruhu dinlendiren bir deneyim. Kendinizi Sinop'ta bulursanız, buraya gelmeden sakın ayrılmayın. Çünkü bazı yerler sadece görülmez, hissedilir.